Bravo lan size. Let's go baby. Arkadaşlar hepiniz Adroit ve Kabasakal'ın ortak yapmış olduğu çekilişe hoş geldiniz. Çekiliş yapıyoruz. Kabasakal'ı zaten yayına gelen tayfa biliyorlar arkadaşlar. Canlı yayınlarda Kabasakal'ı zaten gördünüz. Kabasakal ve e-pin sitesi. İlk yorumda linkleri var arkadaşlar. İlk yoruma gelin. Orada yapacağınız her şeyi zaten anlatıyor olacağım. Burada da bir görsel olarak gösterelim istedim. Öncelikle arkadaşlar Kabasakal'a üye oluyoruz. Ama attığım linkten olmanız lazım çünkü referans sistemi var. Üye kaydımızı yapalım. Mail kısmında benim mailimin gözükmesi lazım arkadaşlar. Zaten linke tıkladığınızda da çıkacaktır. Adımızı, soyadımızı, gerekli bilgilerimizi giriyoruz. Üyelik kaydımızı tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra arkadaşlar üye girişi yap kısmından girişimizi yapıyoruz. Girişimizi yaptık. Şimdi burada bir işlem daha yapmamız lazım. Bu arada kayıt veya telefon ekleme kısmında sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar 7/24 canlı desteği var Kabasakal'ın. Tıklayıp istediğiniz zaman istediğiniz problemi yazabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Kaydolurken de mail bazen spam'a düşebiliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi profilim kısmı var burada. Üyelik bilgilerim var arkadaşlar. Üyelik bilgilerime geliyoruz. Üyelik bilgilerimde gördüğünüz gibi telefon doğrulama, TC kimlik, e-mail adresi doğrulama. TC kimlik bizi alakadar etmiyor. O 500 TL ve üzeri alışveriş yapanlar için arkadaşlar. Onu doğrulamanız gerekecek ama 500 TL'ye geçmeyecek olan alışverişlerinizde gerek yok. Telefon doğrulama kısmını doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun da sebebi referans sistemi. Bizim burada bir referans sistemimiz var. Çektiğimiz üye başına siteden bir bakiye kazanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden yani bunda bir hile hurda dönmesin diye telefonunuzun eklenmesi isteniyor doğal olarak. Çünkü biz kendi kodumuzla sınırsız kaydolabiliriz. Bu sitede de sınırsız bakiye alabilirdik. Bunun önüne geçmek için de hani farklı bir insan olduğunuzu kanıtlamak için de üyelik bilgilerim kısmından telefonunuzu eklemeniz gerekiyor. Tüm işlemleri yaptıktan sonra onaylandı yazısını gördükten sonra yukarıda çekiliş sistemi var. Ona tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra çekiliş ara kısmına Adroit yazmanız gerekecek. Adroit'i yazdıktan sonra zaten benim çekilişimi göreceksinizdir arkadaşlar. Gördükten sonra da çekilişe katıl butonuna basmanız yeterli. Çekilişin üstüne tıklayarak çekilişe katılan kişi listesi var arkadaşlar. Oradan kendi adınızı görebilirsiniz. Olmuş muyum, katılmış mıyım diye. Buradan da sağlamasını yapabilirsiniz. Çekiliş bittikten sonra kazananlar da buradan açıklanıyor. Ve arkadaşlar canlı destek üzerinden size ödülünüz yollanıyor. Haberiniz olsun. Çekilişimiz bu kadardı. Hepinizin katılımlarını bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir katılım alırsak daha fazla çekilişte patlatırız bilginize. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Aynı zamanda bol şans.
Geliyorlar. Aha. Biri helal.
Aldın aldın.
Tamam tamam.
Tamam Zoe şuradan geliyor ama geri dönmüştür muhtemelen.
Yok, geçemez geçemez. Yüküm var mı şurada? Ölür. Köyü ölür bu arada.
Saygı duyacaksın ama birader yani.
Tamam.
Nice.
Tamam çıkma et.
Tamam. Nice.
Helalsiniz.
Tamam bir şey olmaz.
Ay chat'in tepkisi hemen gelmiyor ya.
30
<laughs>
Psikolojim bozuldu.
saniye sonra oylar gelir.
Evet.
VP Mehmetçim işi çözüyorsun.
Bakın. Tabii ki de kardeşim.
Böyle oynamaya devam et. Kol bekle. Sonunda hep gülen taraf biz oluyoruz zaten. Rakan'da flash yok. Xayah heal'ını attı.
Aha.
Güzel deneme. Xayah yapsan gelirdim.
Bu damage ne ya?
Buraya da
<clears throat>
Buraya da push up gideceğiz.
gidebiliriz Adro ya.
Param var. İyi param var.
<clears throat> Çünkü Elias gelebilir.
Güzel başladık. VP takım böyle devam. Nasıl gidiyor lane'ler? Güçleniyoruz değil mi hepiniz?
Evet.
Benim iyi gidiyor şu an ya.
İyi.
Bende TP var, Fiora'da yok. Bota falan gelebilirim.
Uf, ben bir farm diff'i koymuşum Xayah.
Üf.
Şuraya al. Yoksa ben atayım.
Alamıyorum, sen at.
Kanka şu bitmeden tarayıcıya geçme. Elis bot.
Ses burası.
Süper.
Emre.
Onu aldım. Elias geldi.
Elis, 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 Elis. Oyna buna, oyna buna, oyna buna, oyna buna.
Adam gördüm.
Zoya şurada.
Zoe de geldi.
Aa,
Öldük.
Çok kötü clash be.
Öldük ya. Atamaz dedim. Stun atar hızlıca dedim. Atamadım.
atamadık. Olsun.
Int oldu, int oldu.
Güzel denedik ya ama.
Denedik aynen. Kesecektik de Zoe bozdu işleri ya. Adam geze geze öldürüyor herkesi.
Bana
Geliyoruz.
Helal. Oğlum ne çektin lan öyle?
Aras Kargo aç kardeşim.
<laughs> Aç kapıyı kardeşim.
<laughs>
Aras Kargo taktiği işte.
Midi ben pushlayacağım Burak. İstiyorsan bota in.
Bir alamet açsak.
Aa, tam Burak bota geçsin.
Aç kapıyı.
Aynen.
Siz alın bir de.
TP attım.
Ben TP attım.
Okey.
Zoe'nin manası yok.
Hayır, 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 hayır.
Kanka hayır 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 hayır. Hayır.
Denedim ya sadece. Şey yap.
Bot gelecek.
Hayır hayır hayır.
Fiora'nın flash'ı yok.
Aha.
Tamam.
Kaçış.
Bilemeyiz ya. Kaç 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 kaç.
Middeler bu arada. Evet.
Base atmıyoruz. Ejder var. Base atmıyoruz abi.
Ya manam yok, ultim yok.
Şunu ben bir kırdım mı?
Şeyin TP'si var.
Bende var TP. Ama ulti yok.
Tamam.
Sana gelebilirler bu arada. Burak.
Bana gelecekler ya. Bir tane barikat aldım ama.
Burak şimdi sen oraya ben buraya.
Arkalarından geldim geldim geldim.
Şu.
Geldin.
Tamam, go go go.
Tamam. Aha.
Fiora da geldi.
TP attı Fiora.
Aras Kargo, Aras Kargo.
Süper süper süper. Tamam süper, onda.
Fiora'nın flash'ı yok. Aldınız onu da.
Bendeler bunlar. Çok
Fiora Fiora.
Tamam, onda kes.
güzel oyaladım bu arada.
Tamam süper. Şuna bir pasif pot atacağım.
Bir saniye.
Tamam bayağı iyi burası. Bayağı iyi burası. Düz vuruşları kullan. Düz vuruşları kullan.
TP attım. Hmm.
Sen yeni mi doğdun ya
Kanka çok geç.
Tamam.
Emre?
Doğru doğru. Geç at.
Şimdi doğdum ya.
Tamam gitme artık gitme.
Ha.
Seni de alırlar. Tamam.
Güzel yine ya.
Yine iyi. Yine iyi.
Kötü değil.
Ben bayağı kill buldum.
Ya win condition yine şey. Orayı bir Emre'yi gör.
Ölmez o.
Ölmez hatta kesebilir.
Ha tamam yemedi onu.
Yok.
Dikkat ama.
Çık çık.
Tamam çık aynen.
Saygı duy, saygı duy.
Diyorum şu an.
Yine iyi. Bana yazdı, bana yazdı.
Sen 4-2'sin ya.
Evet.
Bana bayağı yazdı. Ben bu oyun götüreceğim ya sizi, rahat olun. Ama şunu bak, tek isteğim şu bana gelmesin ha. Bu hemen ölsün.
Tam sonraki şey bende ya o.
Yani onu ayarlayın.
Aras var.
Şunu Aras kargolayın abi.
Evet.
Ben Füze kemer alayım da bir. Direkt alacağım onu zaten.
Hepsi topta, hepsi topta, hepsi topta.
Zoe gelmesiydi ya.
4 kişi toptalar.
Ya
Botu yarın.
Kule aldılar.
mantığı ya yaradı ya.
Rahat rahat.
Ben baya güzel farmladım da işte. Çok kill verdik ya.
Süper. Aa, keşke onu almasaydım.
Okey okey.
Helal sürüyor bota. Zoe de gözükmüyor şu an.
Zoe de boss side.
Tapa ben geçeyim mi? Çok iyi farmladım da Ejder çok öndeyiz. Davron'u alırsak ölmeyiz abi.
Aynı win condition ya.
Aynen. Burak TP'in var. Sen bota in, ben mid'e geleyim. Kuleyi aldık artık, ben bota gidemem.
Alameti alıyor olabilirler.
Şurayı alayım ya.
50 saniye var ultime.
Al al al, öyle git.
Al biraz bot lazım.
Tamam, item bitti. Ben başlıyorum.
Tamam.
Mehmet şuraları alman lazım bana şimdi.
Buradan bitti benim.
Evet. Yapayım.
Şuraları şuradan, güvenli yerlerden al.
Bir şey diyeceğim.
Aha. Tamam öldü.
Dön bunu. Ölmedim ben. Çıktım kuleden.
Abi gerçekten orada bekliyor mu ya?
Süper, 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 süper.
Güzel, güzel.
Süper, süper.
7 stun'ı, 7 stun'ı. Gayet iyi.
Süper abi.
Helal size.
Helal.
Gayet iyi.
Item kurtardı ya.
Buna dikkat. Buna dikkat.
Zoe Fiora yalnız.
Burada görüş var ya büyük ihtimalle. Aha.
Aha. Çok güzel sattı.
Süper, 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 süper.
Çok güzel.
Hiç kötü.
Tamam 600 aldım ki Word.
Ah be.
Yapamadım.
Sen ölmeseydin çok iyi olurdu.
Word kanka, gayet Word. Animasyon iptallerini 6 tane vurdum vallahi. Pata pata pata. Word ki bu.
Benim TP var. TP atacağım.
Yani sabaha kadar bu işi yapabilirim bak, öyle diyeyim size.
Top'a gidiyorum şimdi.
Benim o çılgınlık güzeldi ya.
Aa, Fiora burada.
Güzel. Herkes Xayah alacağını bekledi. Rakan'ı getirmen çok iyi oldu.
Evet. Rakan ultisi çöp oldu orada.
Hemen arkadaşlar biliyorsunuz amacı. Jaxres gözüm burada. Başlayacaklar.
Bakıyorum bakıyorum.
Elis geldi. Hızlı başlayacaklar.
Yani
Flash'ı yok Zoe'nin. Ona göre.
Bende can yok.
Şuraya bir yere uygun bir TP.
Tamam tamam. Şunu kır. Geliyorum. Ne yapıyor bu? Tamam ayrılar, ikiye bölündüler. Böyle oynayamazlar.
ben zonluyorum.
Kesti beni, aldınız ama.
Aldık tamam. Güzel. Bunu hemen keselim.
Kanka burası lose. Kaçın abi.
Ah be.
Burak bir düz vurabilirsin.
Burak'ın ultisi bir şey.
Bir düz vurabilirsin. Çok geç ama.
Ah vursaydım.
Aa şaka.
Çok güzel.
Lan ya. Oğlum.
Çok geç.
Fiora ultimi dodge'ladı benim orada ya.
Anla ki ama ejderi aldık. Okey. Alabilecekleri bir şey de yok.
Ya yapacak bir şey yok.
Şunu getirmen lazım bize Kerem.
Ya Fiora'ya bu arada
Fiora'yı falan değil. Dümdüz Zoe'yi getirmen lazım tutup. Ya Zoe ya Xayah kanka.
Ya çok ortadaydım.
Ben itemi aldım şimdi. Zoe'yi alacağım ultiyle.
Tamam. Buna devam edemezler.
Bakalım kesebileceğim tabii.
Tutarsan da keseriz Emre. Ben önceki fight dümdüz bıraktım çarı.
Base'e gitmişlerdir.
Vurabildiğim kadar vurup öldüm. Çünkü kötü yerde kaldım.
Benim canım azdı ya.
Evet.
Tek de değil direkt.
Bence şu taraf nasıl bir
Ayrılardı. Bizim bir tarafa doğru oynamamız lazım. Biz iki tarafa da dalmak istedik. O yüzden kaybettik oraya.
Aha.
Aha. Tuttum. Ah be.
Ya my bad. O ebenin nikahıymış ama.
Toptayım ben.
Mehmet çık.
Tamam.
Zaten ulti yok.
Yeme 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 yeme. Sağda dur Mehmet. Ya.
Ölmem. Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
TP attım. Fiora TP attı.
Çok içeride kaldım ya.
Ben öldüm şu an. Flash attım mecburen.
Evet. Acilen büyü direnci falan lazım ya. Bunlar çok vuruyor.
Evet, siperler şüphe gitti şimdi.
Nash deneyecekler bence ya.
Ben öleyim, deneyebilirler.
Sokmazlar ya. Ama almıyorlar galiba.
Almıyorlar ya.
Yok, almıyorlar şu an.
Hepsi geziyor burada. Avlamaya çalışıyorlar.
Çık çık. Mehmet ne yapıyorsun lan?
Okey.
Nasıl sana tutturdu lan aradan?
Oha nasıl?
<laughs> Yani oğlum. Ben de mi Zoe oynasam ne yapsam?
O ne abi, tek yiyorum ya.
Lan bana nasıl değdi lan?
Öldü.
Bunu kesemedim ya.
Güzel. Bir K aldım yine ben. Ben böyle bir K bir K yolumu bulmaya çalışıyorum.
Ya bu karakter çok kötü.
Nasıl kazanacağız oğlum?
Kötü kötü karakterle seçiyorsun. Seyir zevki kalmıyor. Ne alayım, niye alayım oğlum?
Win condition nedir?
Condition.
Yani late'e uzatacağız. Zoe ile
Şunu alacağız.
Ben giremiyorum ki abi. O kadar çok kitle kontrolleri var ki.
işte.
Geliyorum. Genişten şey yapabiliriz, çıkabiliriz. Gelin buraya.
Şeyin TP'si yok.
Ben de geliyorum. Çok uzaktayım ama.
Elis.
Aa,
Oo.
Tamam bu saatte.
Tamam tamam. Ya
Orası gitti.
yok ya, ölmüyor ya. Çok güçlü.
Öldü yine.
öldü de.
Çok çok güçlü Fiora.
Fiora harbiden manyak bir şeymiş.
Öldüm.
Bilmiyorum.
<laughs> Abi Zoe niye banlamadık ya? <laughs> Adam bak uçuyor kaçıyor.
Ben dedim.
İyi, Baron vermediğimiz sürece bir sıkıntı yok ya. Çok güzel aldık erken öne direkleri. Bence hala kazanabiliriz.
Evet. Yani kötü durumda değiliz. Ya Orianna güzel bir ulti atar size.
Ulaşamıyoruz ha bak şu elemana ulaşamıyoruz. Zoe'ye de Zaya'da.
Çok şey yapıyorlar.
Baron'a vuruyorlar bu arada. Baron'a vuruyorlar. Kes bunu. Tamam yürü
Tamam.
Of be.
Baron'a yürü. Ne yapıyor bunlar?
Diyorlar.
Yok yok, çıktılar onlar.
Öyle bir Baron yok. Yürü yürü.
Hatta alabiliriz bile, biliyor musunuz?
Olabilir bu arada. Gerçekten olabilir.
Bence girmeyelim.
Şu görüşleri bir temizlememiz gerek.
Girmeyelim mi ben?
Her yeri görüyorlar şu an.
Aldınız onu.
Tamam öldü.
Çabuk hemen vur, hemen vur, hemen vur. Helal.
Tamam.
Çok iyi. Şimdi Baron'a girelim mi direkt?
Şimdi olur.
Yani şu an Nash'e gidelim.
Gel gel Baron.
Yürü yürü.
Beyler geldim, direkt ulti alayım ben adamı.
Aynen aynen.
Yani buradan gelecekler.
Çarp atamaz.
Buradan zorlayacaklar mecbur.
Tamam sen bak burada kal.
Aldım.
Çok iyi.
Helal.
Aldık.
Güzel.
Ne durumdasın?
Tamam.
Ne durumdasın?
Aldım bunu. Alacaktım şeye bastım.
Aa, süper.
Çok iyi.
Süper abi.
Çok iyi be.
Aa.
Çok iyi.
Kovala Rakan'ı da kovala. Kovalayabiliyorsan. Bunlar ne yapıyor oğlum?
Oğlum böyle bir dünya yok bu arada.
Xayah Xayah. Çok iyi.
Ben tek yedim lan.
Devam.
Tamam tamam tamam.
Ben bir şey öldüm. Devam edin siz ama.
Let's go be.
Helal. Top kule alın. Top kule alın. Zoe'nin EQ'sunu yemişim ben.
Hadi.
Ne ara yedim onu?
Bu arada aga
Zoe keserse bu arada çıkın ya.
sihirken alabilirsin bu arada. Çok ucuz ve çok güçlü item.
Alacağım alacağım. Zoe'yi getirecek Kerem. Başka bir hiçbir yolu yok. Kerem tutacak, Zoe'yi getirecek.
Aynen.
Başka kazanma koşulu yok.
Aynen, arındır falan yok ya. Benim mana bitmiyor zaten.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Bak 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 bak.
200 gold lazım.
Kanka çok güzel satmıştı ya.
Bubble yemeyin. Zoe'nin neyisi yok.
Attım TP'yi.
Tamam. Adro kesmemiz lazım.
Fiora'yı kes.
Bu adamlar ne yapıyor ya?
Keselim. Nice nice nice. Çok güzel çok güzel. Bak çekti. Süper. Onu tutabilirsen. Kerem tuttu.
Zoe'deyim. Beni gören var mı?
Yok.
Çıkıyorum.
Ben içerideyim, içerideyim.
Tamam süper süper.
Çok iyi.
Abi çok güzel. Hatta oradan ittirdiniz ya bayağı. Direkt kuleye oynayın bence. Tamam.
Yok yok yok.
Tamam tamam tamam.
Yavaş.
Abi lan adam. Tamam. Adro kaç.
Ultisi gitti.
Tamam zorlamayın ya.
Kaç kaç.
Ejder var.
Direkt
Ejder var.
Oğlum oha tutmadı
Oo.
Aa kanka.
ki lan bana o.
Tuttu.
Vay arkadaş ya, çok gittik kanka.
Ejder'e koşabilir miyim?
O
<clears throat>
Adamlar da yok bu arada.
gider büyük ihtimal.
Bence alırız ya.
Hadi hızlı başlayayım.
15 saniye.
Burada.
7 saniye. Benim Zhonya bitecek.
Onu nasıl tuttu o? Bana tutmamıştı.
Senin acilen sihir içen alman gerekiyor ya.
Benim can çalma almam gerekiyor.
Yoksa
Sihir içen değil. Ben kanoslamış yapacağım ya son eşya.
kurtarır diye.
Xayah geliyor.
TP var mı orada da yok.
Ultisi yok Xayah'ın, bırak. Tek atarsın.
Biliyorum.
ultim 30 saniye var. Bu sefer alamayacağım adamı.
Smite'la. Hadi alın şunu kanka. Zoe'yi çalmaya çalışacak.
Ultim 2 saniye. Bir dakika, çarpım 3, çarpım 2, çarpım 1.
Süper süper. Nice.
Aldım.
Çok güzel. Kestin Xayah. Ultisi yok.
Süper abi.
Kestin Xayah.
Süper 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 abi.
Bu kadar. Elise dikkat.
Süper abi.
Elise dikkat.
Süper abi. Elize'ı tutun.
Yavaş kaçarak kaçarak. Yukarıya kaçarak. Yukarıya kaçarak. Düz vuruşlar.
Tut abi süper.
Düz vuruşlar.
Fiora'yı benden uzak tutun ya.
Fiora stun atın.
Yukarıya kaçarak. Yukarıya kaçarak. Unutma onu.
Tam Fiora öldü.
Tamam tamam.
GA.
Süper süper süper. Tamam nice nice nice.
Morda geliyorum.
Adro geliyor, Adro geliyor, Adro geliyor.
Morda geliyorum.
Tamam kayıtlı kayıtlı oynayın. Tamam süper süper.
Çok güzel.
Helal.
Ölmedim o.
Adam girdi. Tamam onu da aldık.
Çok güzel.
Süper ya.
Helal, helal. Well played, well
Gittim.
Helal olsun.
played, well played. Uf.
Helal.
Bravo lan size. Tamam, Xayah Rakan doğdu. Ulti attı mı Xayah o fight? Atmamıştır büyük ihtimal. Yoktu çünkü ultisi.
Atmadı.
Atmadı.
Şimdi var ultisi ama.
Ben de ulti duruyor şu an.
Burayı alıp çıkalım bence. Ya da burayı da alırız.
İnhib, inhib, inhib.
İnibi aldık, inibi aldık.
İnhibitörü alıp.
Tamam alın abi.
Vur inibi vur.
<clears throat> Sonra top lane'de oynayabiliriz.
Aynen taptan geleceğiz artık. Ejder uzun zaman yok.
Aha.
Aha, aha.
Kerem girdi.
Gel, Kerem tuttun Kerem.
TP attım. Fiora TP attı.
Nerede lan ya? Ulti atamadım şeyi.
Arkada.
Yora burada. Bana yardım, bana yardım.
Değil adam.
Alo.
Geldim, geldim.
Tamam tamam geliyor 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 geliyor.
Kanka sattınız luz.
Abi.
Helal.
Yok ya.
Ben de öldüm.
Adro'yu direkt erittiler.
Abi Zoe'ye ulti bastım. Ulti basarak ultimi engelledi. Böyle bir mekanik var mı ya?
Tamam maç bitmedi sonuçta, rahat olun. Ama bana bakmıyorsunuz bak.
Ben şey yapsam.
Beni o kadar unutuyorsunuz ki.
Şuraya TP atsam nasıl olur?
Bir şey söyleyeyim mi? Atsana. Atsana.
Ama yo hızlı neş alıp bitirecekler ki. Kule alıp ölür.
Atsana.
Ward varmış.
Flash yok mu?
Tamam.
Tamam. Hayır Neş alabilirler. Oyun bitmez. Nereye bitiyor?
Bitmez de.
Neş alabilirler.
Gel abi gel gel gel. Rakan burada. Zoe de burada.
Zoe de burada.
Aha.
Ace'ini kullandı Zoe.
Helal.
Arkadan kapatsak. Allah ben stun yedim. Ben
Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel.
Alayım mı ben direkt Zoe'yi?
Dağıldık ama. Dağıldık. Bir şey yapmamız gerekiyor.
Zoe'yi alabiliyorsan.
Burak'ım ölüyor.
Aha arkadayım.
Tamam. Gir abi gir gir gir.
Zoe yine Zoe'ye bastı. Bunu aldım.
Tamam tamam süper.
Aldım Zoe'yi ultiyle.
Süper. Hop.
Oraya güzel ulti attın.
Yok abi ya.
Kestim Zoe'yi de. Kaybettik mi? Evet.
Bayağı kayıtladım. Kim var?
Ama olsun.
Aa, güzel kazan.
2'ye 2. Tamam 2'ye 2. Kaç kaç Morde ölme.
Fiora ölmüyor bu arada ya. Yok.
Aga Fiora işte.
Kanka onu ben keseceğim de işte bir şey yok. Morde istiyorlar. Burak kurtarabilecek mi?
Öldüm galiba. O nasıl tuttu oradan ya o kadar.
Tamam çık çık. Tamam okey.
Yok ya. Kademi alabilirler bu arada.
Alırlar mı?
Alırlar aynen. Bak bu bizim tarafa bakıyor ama bizim üste bakıyor.
Aldılar aldılar.
Daha hızlı gideriz doğduğumuzdan koşarsak.
Başlamadılar mı?
Başladılar ama bitiremezler bence. Burak koş. Totem at. TP de var.
Çok güçlü bu arada. Ya.
Bitirecekler bence ya.
Güçlüler yani çok güçlüler.
Bitti.
Aynen.
Tamam.
Oo.
Zoe'de kadim yok. Bir tane olumlu haberimiz var. Bak bak Zoe geliyor bota.
Aha süper.
Dikkatli olun.
Aa ben çok arada kaldım.
Abi çık çık çık. Çık, fight yapma. Fight yapma.
Öldüm.
Tamam,
Tam Rakan.
Rakan gitti, tam çık.
Tamam tamam.
Geri kalan çıksın.
Ah be.
Geri kalan çıksın.
Tamam, 40 saniye.
Ah be.
40 saniye ulti.
Can yenilememiz lazım.
Ne kadar kaldı kadim? Kadime bakın sürekli.
Az bir şey var, az bir şey var, az bir şey var.
Bekle dayan. Dayan. 1/3'ü kaldı. Bırak kuleyi, bırak kuleyi, bırak bırak bırak.
Aa öldüm bu arada.
İnni bir bırak. Elis koza attı bana. Beni kestiler.
Öldüm.
Bitti galiba bu sefer.
Burada yok. Bitti. Olabilir.
Elis kozayı attı flash'la ya. Tamam.
Fiora'yı aha. Bak ona.
Savunabilirsin.
Bitmedi ya. 18 saniye vardı onun.
Çok güzel. O da gitti, o da gitti. Şuna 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 şuna.
Abi.
Çok
Helal.
Tamam süper.
iyi.
Tutuyoruz.
Çok güzel oğlum.
Bitmedi bitmedi.
Çok güzel oğlum. Kadimli olmalarına rağmen bitiremediler.
<clears throat>
Tamam iniler sıkıntı değil.
Biz daha güçlüyüz ya.
Onu keseceğiz. İnileri farmlayacağız. Bir fight alırsak maç bitiyor. Elis'te flash yok.
Burada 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 burada.
Bekle ben bir alacağım.
Kim var orada? Ha, Elias var.
Mehmet çok da şey, ay tam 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 ölmem ben, ölmem ben.
Tamam.
Çok tankım.
Süper süper süper. Oynayabilir miyiz?
Geliyorum, bekle bekle bekle.
Yavaş.
Süper. Attım buna.
Çok güzel. Bu öldü. Bu da öldü.
Süper.
Jane'i al, tamam tamam. Fury'yi hemen eritelim.
Fiore, Fiore, Fiore.
Ben alayım mı ben ultiyle?
Süper
Tamam.
Tamam, gerek kalmadı.
süper.
Mide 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 mide.
Nash mi? Call ver.
Flash'ım var.
Önce mide, önce mide ittir, önce mide ittir. Sonra Neşe yürü, Neşe yürü.
Tamam.
Neşe yürü, durma, durma, durma. Yürü Neşe.
Geliyorum.
Yürü, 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 yürü. Başla, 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 başla. Wardları kır, wardları kır.
Ultim var. Elise geldi gibi basacağım ya direkt.
Wardları kır önce, wardları kır önce.
Arkadan diyecek. Denemiyor bu arada. Rakan
Denemeyecekler, hayır. Aldık bunu dümdüz. Vur.
tam deniyorlar bu arada.
Elias deneyebilir.
Deneyecek galiba.
Deniyor, deniyor, deniyor.
Ya!
Aa.
Ya.
My bad, my bad, my bad.
Tamam. 1v1'de şu an. Kaçmaya çalışıyorlar.
Öldü de bu.
Okey, okey. Anla ki. Anla ki.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Okey.
Bir şey diyeceğim.
Olsun.
Dümdüz force'lasak mı cidden?
Gidelim. Şurayı pushla, şurayı pushla.
4v5'e zorlayalım.
O farm gitmesin. Onu bırakayım, yakala.
Ah, Baron'u alsaydık çok iyi olur.
Öldüm galiba. Burada Zoe var.
Tamam, sen kaç hemen.
Flash'ını at.
Tamam. Tamam, yaşıyorsun.
Tamam.
Ölmedim.
Yaşıyorsun.
Base atıp bot lane'i tutması gerekiyor. Çok farm var.
Ben gideyim direkt.
Atıp bitirebilir bu arada yani. O derece.
Aynen, Fiora gidebilir. Yo, biz de gitmeyelim.
Ya çüş.
Bırak bırak. Tamam. Biz de gitmeyelim. Şu var bak abi. Önemli olan bu. Burada savaş çıkacak şimdi. Net.
Tamam.
Burada savaş var abi şu an. 50 saniye sonra ve onu biz kazanacağız.
Ultim var, direkt alacağım jungle'ı. Fiora gelecek şimdi.
Çekelim mi şuradan?
Çıktığı gibi alabiliriz bence.
Bak Fiora yukarıda.
Elias alt tarafta yine bence.
Fiora yukarıda.
Elias'ı alsana sen ya Emre. Ne yapalım?
Direkt alacağım da çok arkada bekliyor.
Başlayalım mı?
Alt tarafa çekeceğiz. Alt tarafa çekeceğiz.
Çek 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 çek. Al, çek.
Çekelim bence. Adam üstü zaten.
Hızlıca.
Çek biraz daha çek. Biraz daha çekin. Oğlum.
Tamam böyle daha iyi, böyle daha iyi.
Kanka vurdum.
Çekseydiniz lan.
Vur baba vur.
Sıkıntı değil abi, sıkıntı değil. TP attı, TP attı, TP attı.
Vur baba.
Tamam ben öldüm. Ölmemişim.
Rakan sattı.
Ignite attım bana. Aa, trolledi bu.
Bana stun attı.
Tamam onu kestim helal. Nice, onu da kes. Süper abi, çok güzel trolledi.
Oha!
O kesti beni.
Tamam.
Tamam, tamam.
Hayır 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 hayır.
Çık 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 çıkın çıkın.
Base atmamız lazım.
Alabilirler mi bunu?
Alırlar.
Oğlum adamın E'si 1000 vurmuş. Bak hani gerçek hasar hali var ya. Gerçek hasar hali 1000 vurmuş. Q'su 1200 vurmuş. Ben full candan tek yedim.
Öyle. Ona büyü direnci aldım mı bitiyor ya. Aban büyü direncine.
Evet, ayakkabıyı sattım, flash'ım yok.
Tamam. Ne şaka. Aa, ne aldın? Heh, artık evet o sihir için artık gerekiyor.
Gitme Elis orada. Tutabilirsin, tutabilirsin.
Ben Morello mu alayım, Ruh Gömleği mi alayım?
Satış bu, satış bu.
Tamam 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 koşuyorum koşuyorum. Tamam.
TP attım.
Tamam, tamam, kaç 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 kaç.
Tamam, çıkış Emre, çıkış. Orada en başta da almamız gerekiyordu Fiora'ya hemen.
Aga ben görmedim orada hiç şey yapmadım. Direkt kaçmayı oynadım.
Tamam, geniş de oyna, geniş de oyna. İki kişi de kadim var sadece. İnileri kırdırmayacağız. Hayır, savaşacağız bunun için. İki kişi de kadim yetersiz. İnileri isterlerse sonucu ölüm olacak yani, onu diyorum. Vuracağız.
Evet az önce bir şey yapamıyorlar ya bize karşı.
Bekle, acelemiz yok. Onlar gelecekler. Çok güzelsin.
Aha süper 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 abi süper. Çok güzel girdin.
Yandayım.
Elias bir can.
Görmüyoruz.
Tamam tamam.
Ah.
Görmüyoruz ama. Görmüyoruz.
Tamam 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 süper süper.
Sonya basamadım ya.
Şu Fiora Fiora Fiora. Tamam.
Abi iki tane Zhonya nasıl vurabilir?
Tamam kestik kestik kestik.
Adro taşıyor.
Vur vur.
Adro helal.
Uydum.
Yeme.
Adro iki tane CC. Tamam çıkın abi.
Oğlum ne kordum sen am.
Oğlum bir çıkayım lan artık.
Yine 2-2.
Of.
Aha bu sefer öldü galiba. Tamam güzel.
Çok güzel flash.
Bu ne? Abi bu nedir ya? Sürekli 2-2.
O aha.
Bu adamlar bizi salmayacak herhalde ya.
Yo, geçeriz ki, hiçbir şey olmaz.
Evet evet. Hiçbir şey olmaz abi. Adro direkt kafalarına atladığı gibi tek atar.
Lucian'ın ultisi var. Aynen. Elias'te kadim var, dikkat et.
Adro sihirken var ya. Adro kolay kolay.
Allah yardım.
<laughs> Artık yeter be.
Tamam tamam tamam. Kesersin, kesersin onu.
Ha, kesti onu. Onu da kesti, onu da kesti.
Helal. Kalkan verdi. Ah!
Tamam.
Kalkan verdim, hız verdim, hız verdim.
Tamam, kalkan var.
Git koş koş koş.
Tamam aç.
Tamam tamam artık yeter. Ama kadim vurmasın.
Koruyucu meleğin de var.
Oh, bu nasıl maç ya?
Burak dur da can doldurayım oğlum.
<chuckles>
Oğlum bu nasıl maç ya?
Bitmeyen LoL oyunu oynadık.
Vay, o kadar kaotik ki. Kimi tuttuğumu bile görmedim orada ben.
Yani bitmiyor kanka oyun. Oyun bitmiyor. Yani 3 kilo falan verdim ben.
Ayakkabı kassam mı ya? Ne yapsam oğlum?
Bana yarıyor bu clash'lar ya. Girmeye devam edelim. Zayıflıyorum lan.
Move speed'im zaten az. 300'le koşacağım ya.
Ah be.
Öyle olur.
Çıksa var ya çok iyiydi ya.
Blue var.
Rakan çıksa.
Bu Blue'yu...
Almasın Zoe. Şuraya doğru.
O Blue biraz sıkıntı olabilir. Ben de gittim bir.
Hiçbir şey
Tamam.
Tam çık çık bro, Mehmet çık.
olmaz.
Gel gel Baron gel.
Hemen mi? Hemen mi?
Direkt Baron alırız.
Hemen mi? Hemen mi?
Tamam hemen yapalım hemen. Aha burada bir var.
Alırız direkt. Direkt alırız. Go go direkt başla.
Ultim yok benim. Fiora geliyor.
Aldık ya.
Elias'ı alabilirsen yine güzel olur da aldık gibi lan.
Aldık aldık.
Süper süper süper.
Hadi gelin vs kanka.
Aha.
Biraz oynayalım oyunu.
Hadi aha. Biraz troll.
Çektim bunu.
Süper
Tamam, öldü bu.
Güzel.
süper süper maçı win dedik win dedik win dedik win dedik. Alın abi.
Tamam, ben arkada zonluyorum. Stun yedik.
Bayağı hasar yedim.
Tamam, Rakan.
Tam bunu.
Bayağı hasar yedim.
Aa. Çok
Tamam.
Süper süper süper.
iyi.
Al al al.
Xayah, Xayah. Tamam, çok güzel.
Tamam kaçalım.
Flash'ım yok. 25 saniye var flash'ım.
Bana midden.
Fiora ittiriyor ittiriyor. Midi ittiriyor Fiora.
Farmlara gidiyor. Farmlara gidiyor. Base atacağız ya. Base atıp gelelim. Base atıp gelelim.
Base at base at. Zega kaç Zega. Fiora da geliyor.
Tamam, base atıp geleceğiz. Sıkıntı yok.
Kaçarım ben, bana yetişemezler de.
Gayet gayet okey. Gayet iyi durumdayız. Baronumuz var. Baron kadimden uzun sürüyor. Şu anda en az 2 inhibitör kıracağız. Ona göre oynayın. 2 tane inhibi alıyoruz şu anda. Tamam.
Fiora'ya gelir misiniz? Fiora'ya, Fiora'ya, Fiora sattı.
Geldik kovala, geldik kovala, geldik kovala. Gelemiyoruz, ayakkabı yok.
Nerede o?
Koşmuyor çar.
Yok yok çıktı çıktı adam.
Çıkmış lan.
Nereden çıktı lan o kadar hızlı?
Aa, alt tarafta.
Aha burada.
Tamam kovaladık.
Aha, alt tarafta oynuyor
Devam edeyim mi?
Mehmet koş, Mehmet koş, Mehmet koş.
oynuyor. Devam devam devam.
Ben çok hızlı koşuyorum.
Tamam sen onu tut.
Mehmet koş.
Aldık bunu Zoe de mid'de.
Emre git şuraya, Emre şuraya getir. Emre git şuraya getir.
Tam gidiyorum yanlara.
Tamam flash attı.
Flash
Kaçtı.
Tamam, flash yok Fiora'nın.
attı.
Okey. Botu pushlayalım. Diğer iki kulelerimiz açık.
Ve ejder çıkacak bir dakikaya.
Bottan da kule açalım. Aynen, ejder de çıkacak zaten. Botu pushluyoruz. Getir Emre. Kerem sendeyim hala. Rakan da olur. Rakan da olur.
Getiriyorum, 50 saniye var Drake'in.
Tamam bir tane.
Ya yine.
Tamam tut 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 tut.
Elis bak.
Aha, Elias, Elias, Elias. Elias attı, atlayacak, atlayacak.
Helal helal. Aa, tuttum tuttum tuttum. O nice.
Ben yokum.
Çok iyi ulti. Arkadaki Adro arkayı gör.
Tamam süper süper süper.
Arkada bir şey yok. Arkada bir şey yok.
Tamam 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 vur vur vur.
Xayah'ı tuttuk. Xayah, Xayah.
Tamam vur bir tane.
Devam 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 devam.
Xayah, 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 Xayah. Helal.
Nice. Tamam oha tek.
Ölme lan oğlum öldüm ama.
Ölmem ben, ölmem ben buna.
Ama ben ölürüm.
Beni korumanız lazım.
Çok öndesin, çok öndesin Mehmet, çok öndesin.
Fiora gidiyor.
Ya.
Fiora gidiyor. Fiora gidiyor.
Aha,
Fiora gidiyor.
Ben
Biriniz base.
Base atın abi.
base'deyim.
Tamam ben base atayım.
19 saniye.
Siz base atın, tutabilir misiniz onları?
Ben base at ben tutarım ya.
Tamam biz bottan bitiririz. Bitiririz ya evet.
Zoe burada.
Bu arada biriniz daha base atsın.
Ben de
Garanti
Tamam, Emre de base atıyor.
geldim.
Emre tanklıyorum, tanklıyorum. Go, go, go.
Tamam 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 go go go. Hatta maçı buradan bitiririz ya. Siz onu tutun.
Tut, biz bitireceğiz.
Öldü bu arada bu.
İkiniz onu kesin.
Aldık bunu ya.
Gel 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 bunu.
Süper süper süper. Onu da aldık. Süper abi.
Devam, devam.
Abi.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Devam, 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 devam.
Tamam öldü bu. TP atıyorum TP atıyorum.
Tipi at.
At TP abi. At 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 at. Maç.
Devam.
<clears throat> GG. GG.
Dönecek, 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 döndü. GG.
Nice abi.
GG.
Let's go baby. Let's go baby.